Dünkü videoyu izlediniz mi? Canlarım, canım arkadaşlarım, Buse ile birlikte zorlu bir kaçış maceramız vardı. İzlemediyseniz aşağıda linki var. Mutlaka izleyin, sonra bu videoya gelin. Eğer izlediyseniz de nasıl yapıldığını merak ediyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Görüyorsunuz Poyraz şu anda yatışta. İçeriden çatal kaşık sesleri geliyor olabilir çünkü annem bulaşık yıkıyor. Ceylin ders çalışıyor ve ben ne yapıyorum? Hapishane videosu için hazırlık. En iyi karton hapishane yapan kazanır üç ile karşınızdayım. Şimdi gördüğünüz gibi ortam bayağı bir dağınık. Çünkü bu sefer dün de izlediğiniz üzere iki katlı bir hapishane yapacağım. Bu yüzden masanın üstünü toplamam lazım. Şöyle güzelce A S M R videosu olsun diye toplamayı da çekeyim istedim. Çok böyle enerjik konuşamıyorum çünkü saat şu anda yirmi iki elli beş falan. Ee, on bire geliyor. Masanın üstünü toplayacağım. Karşısı dağınık. Bir önceki evimiz çöktü. Yine zor bir challenge bizi bekliyor. Çünkü saat şu anda on bir. Gece on bir.
Evet.
Sabah kadar galiba yine bununla uğraşacağız.
Evet.
Sabah da çekeceğiz ve sizinle saat dörtte paylaşmış olacağız. Yani bu da dün olmuş oluyor. Yani siz izlediniz bu videoyu. Arkadaşlar bu arada Harry Potter serisine başladım. Birinci kitabını aynı gün bitirdim. İkinci kitabını hala bitiremedim ve şu renklere geçmek istiyorum artık. Rengine göre <laughs> kitap okumak istiyorum. Şu renklere hayranım. Daha önce kimse okumadı. Yani sıfır şunlar. Şuradan sonrası. Bir an önce şu ikinci kitabı bitirip Ceylin'in de ikinci kitabı tıkalı kalmıştı ve devam edememişti. Ben o zinciri kırmak istiyorum. İkinci kitabı bitirip şöyle devam etmek istiyorum. Özellikle şu kırmızıyı, yani en kalınını çok beğeniyorum. Okuyanlarınız varsa yorumlara. Evet arkadaşlar, hemen bir güncelleme yapıyoruz. Bizim aklımızdaki iki katlı plan gerçekten bir iki katlıydı. Bunun az önce izlediğiniz normalde bu masanın üstüne koyacaktık son yaptığımız hapishaneye ama gördünüz sığmadı. O yüzden dedik ki acaba böyle yapıp da bunun üzerine mi bir kat çıksak? O zaman da alt kata yaptığımız devasa hapishane küçülüyor. Yani küçük bir alanı kullanabileceğiz. Ve hiç de mantıklı olmayacak çünkü kenarlardan boşluklar kaldı. Bu da hiç mantıklı değildi. O yüzden ne yapacağız? Yine fake çekime, yani kurguya gideceğiz. Bunu eski yerine alacağız ve orada alt katın çekimlerini yapacağız. Ben şimdi sizinle birlikte bu masanın üzerine bir hapishane daha inşa edeceğim. Ve o da mesela burada duracak. Onu da ayrı olarak çekeceğiz ve kurguda birleştireceğiz. Sanki annem üst kattaymış, ben alt kattaymışım ya da tam tersiymiş gibi. Fiziksel olarak iki katlı bir hapishane maalesef olmayacak. Evet arkadaşlar, hemen bir saat çek yapıyoruz. Saat iki yirmi dört ve bugün yalnız çalışıyorum. Hiçbir yardımcım yok yanımda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devasa oldu. <laughs> Bu kadar büyük beklemiyordum. Ama yaptım. Şöyle bir oturayım bakalım. Sonra bunun üstüne çekim yapmak istiyorum. Nedense bilmiyorum. Aslında yerde yapabilirim. Sonuçta bunu yere koyduk. Hatta yerde yapmam daha mantıklı olacak. Sadece şu an yapmak için boşaltmış oldum burayı. Sabah kalkınca bunun üstünü tamamlayacağım. Şimdi yatarken kafamda ve kağıda da dökecek bir şekilde senaryoyu yazdıktan sonra e, yarın sabah hem üstünü tamamlayıp hem de içini bitireceğim. Ee, içinde fazla bir şey yapacağımı düşünmüyorum çünkü çoğu şey aşağıdaki hapishanede de olacak. Çünkü burada bir kişi olacak ve bu bir kişi buradan çıktıktan sonra diğer kişiyle aşağıdaki hapishanede karşılaşacaklar ve yollarına öyle devam edecekler. Yani annemle ben hapishaneden kaçışta ortak olarak aşağıdaki hapishaneyi kullanacağız. O yüzden yukarıda çok fazla ayrıntı olmayacak. Tek başıma ancak bu kadar ilerleyebildim. Saat üç yirmi beş, sabah görüşürüz. Ve saat çek. Arkadaşlar saat on iki. Gece çok geç yattığım için annem uyandırmamış. Ve ancak şimdi uyanabildim. Yani şimdi devam edeceğim. Ve sizi şöyle yakınıma almak istiyorum. Çünkü senaryoyu yazdım. Efsane bir senaryo oldu. Videonun başında dün izlediniz. Efsane bir değişiklik yapacağız. Yani hiç görmediğim bir şey yapacağız. TikTok videolarıyla Reels videolarıyla YouTube videosunu birleştirmiş olacağız. Yani annemle kıyafet deneyeceğiz. Kıyafet denerken bir anda sarılacağız ve e, ayrıldığımızda başka bir yerde olacağız. Yani Paris'te falan olacağız mesela. Gül abla sağ kapıdan girecek. Ben de pencereden girmiş olacağım ve darararım orada karşılaşacağız. Ve tabii ki de şaşıracağız. Yaşasın çıktı çok mutluyum deyip sarılacaklar. Ve darararam. Ne olacak? Daha kötü bir yere düşecekler. Neresi? Sürpriz. Bilmiyorum artık onu. <laughs> Daha bulmadım ama hapishaneden daha kötü bir yere düşecekler ve yine sizin şok olacağınız bir video sonu olacak. Evet Ceylin, dinledin mi? Duydun mu her şeyi? Çok güzel. Ee, elimizdekileri kullanarak bir senaryo yaptım. Efsane oldu. Hadi şimdi üretime. Evet arkadaşlar, videoyu Ceylin'e de anlattım ve anladı. İnanılmaz. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Saat on beş yirmi iki ve biz daha bir gram bile ilerleyemedik. Çünkü kahvaltıdan sonra tam geçecektim ki anneme bir anlatmam lazım ama evi boyayacağız arkadaşlar. Biz böyle komple evi her yerini boyayacağız. O yüzden boya seçiyoruz saatlerdir. Annem dünyanın en kararsız insanı olduğu için annem bir türlü seçemiyor. Biz de ona sinirleniyoruz ve hala bekliyoruz. Saat üç buçuk ve biz dörde video çektik ya. Daha çekmedik bile, montajlamadık bile. Yani bugün biraz geç gelecek video.
Evet arkadaşlar. Saati öğrenebilir miyiz? Ne? on altı kırk sekiz dörde gidecek videoya beşte çekimine başlıyoruz. Büyük ihtimalle siz dün bu videoyu saat sekiz civarında izlemiş olursunuz. Olmuşsunuzdur yani. Ee, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi giyindim. Annem içeride bulaşıkları yıkarken biz hemen benim çekimimi yapacağız. Şurada ve orada çekimlerimi yapacağız. Daha sonra annemin çekimlerini yapacağız. Daha sonra videonun başının çekimini yapacağız ve bitireceğiz. Zorlu bir çekim süreci bizi bekliyor. Bir saatte bitirmeyi hedefliyoruz. Bakalım bitirebilecek miyiz? O zaman bu videoyu artık veda ediyorum. Ama size yakından bir göstermek istiyorum. Burada benim masam var, asma kilit var. Bu küçük hapishane. Bu da büyük hapishane. Eskisi gibi zaten bunu biliyorsunuz nasıl yaptığımızda. Şöyle iki tane hapishanemiz oldu artık. O zaman başlıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve bu videolardan daha fazla gelsin istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Yeni kıyafetlerimiz gelmiş.
Yeni kıyafetlerimiz gelmiş.
Sana çok yakışmış.
Sana daha çok yakışmış anneciğim.
Hayır, sana daha çok yakışmış. Ne güzel olmuşsun.
Hayır, sana daha çok yakışmış.
Bir dön bakayım.
Yuhuu. Çok mutluyum anne. Anne.
Neredeyiz biz?
Anne üzerimiz.
O üzerimizdekiler ne? Burası neresi?
Paris'teyiz anne. Eiffel Kulesi.
Vay canına.
Nasıl oldu bu?
Ne olmuşsa çok güzel olmuş.
Anne. Bir dakika, bir dakika. Düşünmemiz lazım. En son sarıldık.
Evet. Bir daha sarılalım mı?
Sevgimizle sarıldık ve Paris'e ışınlandık. Böylece dünya turu yapabiliriz. Hadi bir daha sarılalım bakalım şimdi nereye gideceğiz?
Hadi.
<gasps> İtalya'dayız.
Aa, çok güzel. En çok görmek istediğim yer burasıydı.
Şöyle dursam. Pisa Kulesi gibi fotoğraflar çekilsek. Anne çok mutluyum. <gasps> Elbiselerimiz çok güzelsin.
Çok güzel.
Arkadaşlar böyle seksen saniyede dünya turu yapabiliriz. O zaman sıradaki yer neresi olsun tahmin edelim benim. Ee, bence İstanbul.
Dubai. Ben Dubai istiyorum.
Ben İstanbul diyorum.
Hadi o zaman sarılalım. Ay neredeyim ben?
Kaçış başlıyor.